Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, özellikle araçlarıyla Türkiye'ye giden vatandaşlarımızın çok çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu yıl arabayla eğer Türkiye'ye gidecekseniz ya da şu anda Türkiye'deyseniz biraz sonra anlatacaklarımı lütfen sonuna kadar dikkatli bir şekilde takip ediniz. Çünkü aracınızdan olabilirsiniz. Aracınıza el konulabilir. Bunun öncesinde Kapıkule Gümrük Kapısı'nda yaşanan bir olayla ilgili haberi sizlerle paylaşmak istiyorum. Kapıkule Gümrük Muhafaza Müdürlüğü sahte emeklilik belgesiyle Türkiye'ye sokulmaya çalışılan Türkiye'deki değeri 1,5 milyon euro olan araca el koydu. Konuyla ilgili olarak yapılan açıklamada aracın sürücüsünden şüphelenen gümrük görevlileri takibe aldılar ve ardından incelenen evraklar neticesinde kişinin aslında yurt dışında emekli olmadığını öğrendiler ve bu araca el koyarak gümrüğe çektiler. Şimdi değerli izleyicilerimiz, bakın, Türkiye'nin bu araçla ilgili politikası dünyanın hiçbir yerinde yok. Neden mi? 185 gün kuralı denilen bir tane kural var. Bu kurala göre ikametgahı yurt dışında olan, son bir yıl içerisinde 185 gün yurt dışında kalan kişiler araçlarını Türkiye'ye götürebilir ve bu araçlar 730 gün, yani 2 yıl Türkiye'de kalabilir. Bu araçları kişinin kendisi, ikametgahı yurt dışında olan eşi, çocukları, annesi ve babası kullanabilir. İkametgahları yurt dışında olan ve bu ailesinin, yani eşinin, çocuklarının, anne ve babalarının da aracın Türkiye'ye giriş tarihinde 185 gün geriye doğru hesaplandığında yurt dışında kalmaları gerekiyor. Daha sonra bu aracı bu kişiler kullanabilir. Diyelim ki sizin bir aracınız var, Türkiye'ye gittiniz. Türkiye'de aracınızı kullanıyorsunuz. Almanya'ya dönmeniz gerekti ya da yaşamış olduğunuz ülkeye. E-Devlet'e giriyorsunuz. Taşıtsız yolcu çıkışı yazıyorsunuz. Orada bir beyanda bulunuyorsunuz. Oraya aracın nerede park halinde kalacağını yazıyorsunuz. Türkiye'ye döndüğünüzde bir daha aynı sayfaya girerek bu beyanı siliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar, siz eğer yurt dışındaysanız, araç Türkiye'deyse bu aracı hiç kimse kullanamaz. Eşiniz de kullanamaz. Çocuklarınız da kullanamaz. Anneniz, babanız da kullanamaz. Şöyle sorular alıyoruz.
İşte benim amcamın oğlu bu aracı Türkiye'de kullanabilir mi? Amcamın oğlunun da ikametgahı yurt dışı. Hayır, kullanamaz. Gelinim kullanabilir mi? Torunum kullanabilir mi? Hayır, kullanamaz. Bakın altını çiziyorum. Siz örneğin geçen bir değişik bir soru aldım. Avustralya'dan beni izleyen bir vatandaşımız Facebook'tan bana şu mesajı yazdı. Dedi ki burada direksiyonlar sağda. Ben aracımı Türkiye'ye o nedenle götüremiyorum. Avrupa'dan bir araç alsam, bu aracı Türkiye'ye soksam 730 gün kalabilir mi? Hayır, kalamaz. Sizin Avrupa'dan bir araç almanız için bir kere Avrupa'da bir ülkede ikametgahınızın olması gerekiyor. Örneğin Almanya'dan araba alacaksınız. Zaten aracı adınıza kaydettirmeniz için Almanya makamları nezdinde bir ikametgaha sahip olmanız gerekiyor. Bu bir. İkincisi, sizin Türkiye'ye girişte gümrükte Türk gümrük görevlileri bakacaklar. Diyecekler ki senin ikametgahın Avustralya görünüyor ama sen Almanya plakalı bir arabayı getirmişsin. Senin ikametgahın Almanya olması gerekiyor diyecekler. O nedenle Avrupa Birliği haricinde başka bir ülkeden, yerden araç getirirseniz o ülkenin siz plakalı aracını getirebilirsiniz. Yani Avustralya'dan Avustralya plakalı araç getirebilirsiniz. Bunun da bilinmesinde fayda var. Şimdi arkadaşlar, bana göre bu yasa tamamıyla vatandaşı zorluğun içerisine sokmaktır. Tamamıyla yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız bu ülkeye, Türkiye'ye araba götürmesin diye yapılan bir yasa. Bu kadar zor bir yasa dünyanın hiçbir yerinde yok. Vatandaşın arabası Türkiye'ye gidiyor, hiç kimse kullanamıyor. Başka birisi kullanırsa ne oluyor? En az 10.000 euro ceza, arabayı da gümrüğe çekiyorlar, sınır dışı ediyorlar. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan bir önceki seçimde bununla ilgili bir söz verdi. Dedi ki 185 gün kuralıyla araçlarını 2 yıl Türkiye'de bırakanlar bir daha araç getirmek isterse bu süre 6 ay normalde ama ben bunu 30 güne düşüreceğim dedi. 1,5 yılın üzerinde bir zaman geçti bu seçimin üzerinden. Bugüne kadar bununla ilgili herhangi bir adım atıldı mı? Hayır. Atılmadı. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza verilen sözlerin hiçbir tanesi tutulmadı. Bak, bir önceki seçimde verilen sözlerin hiçbiri tutulmadı. Bir tek telefon işinden dolayı 2-3 ay uzattılar. Bir de emeklilere araç götürmeyle ilgili bir hak verdiler. Ama seçim beyannamelerinde, seçim vaatlerinde yazan hiçbir şeyi tam olarak yerine getirmediler. Ben de şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza sesleniyorum.
Size verilen sözlerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sadece bunlardan dolayı AK Parti'ye oy verenler vardı. Yine soru, şu gün seçim olsa, yarın seçim olsa siz yeniden oy verir misiniz? Merak ediyorum. Arkadaşlar, biz gurbetçinin hakkını, hukukunu savunmaya devam edeceğiz. Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın maruz kalmış olduğu bu uygulamanın doğru olmadığını düşünüyoruz. Çok ağır bir uygulama. O nedenle Türkiye'ye araçlarıyla giden vatandaşlarımız az önce saymış olduğum kişiler haricinde araçlarını kullandırtmasınlar. Araç Türkiye'deyse siz yurt dışına gidecekseniz o araç park halinde kalır. E-Devlet'ten beyanda bulunursunuz ve artık siz gelene kadar o aracı kimse kullanamaz. Bak tekrar ediyorum. Yok amcamın oğlu kullansın, dayımın oğlu. Ya özellikle bizim TikTok hesabında bununla ilgili videolar yapmıştım. Ya yok diyor, ben diyor işte dayımın oğlu kullandı. Ya polis bilmiyordur, ya polis seni çevirmemiştir, ya da işte şansa hasbel kader geçmişindir. Kanun bu şekilde. O nedenle dikkatli olun. Aracı sizden başka biri kullanacaksa, aracı mesela eşiniz kullanacaksa yanınızda vukuatlı nüfus kayıt örneği olsun. E-Devlet'e girin, vukuatlı nüfus kayıt örneği yazın, aile örneği. Bir ailenin mensuplarının tek tek isimleri yazar. Bu olsun. Ayrıca aracı başka biri yine kullanacaksa, yani eşiniz ya da çocuklarınız, anne ya da babanız, onların yurt dışını gösteren ikametgahları da sizin mutlaka arabanızın torpidosunda bulunsun. Yurt dışında yaşayanların ikametgah yazdıklarında E-Devlet'e çıkmayabilir. Yerleşim yeri yazın. Yerleşim yeri çıkacaktır. Hemen indirin. Ücretsiz zaten. Bunun çıkışını alın. Aracınızda bulunsun. Bazı polisler bilmiyor çünkü. O nedenle sorun yaşamayın diye söylüyorum. Kanunda bu şekilde açık, net. Ne diyelim? İnşallah bir gün gurbetçiye söz verenler, bu sözlerini tutanlar, bu umudumuz devam edecek. Bakalım hayırlısı inşallah. Gerek yurt dışından gerekse de ana vatanımız Türkiye'mizden bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.